Merhabalar, ben Ayşe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir bitenler videosuyla daha birlikteyiz. Bakalım son dönemde neler bitirmişim onu bir görelim. İlk elime gelen ürünüm Amway markasının Artistry serisinde bulunan cilde parlaklık katan arındırıcı jel, yani bir peeling. Bu bir fiziksel peeling. İçerisinde jojoba çekirdeğinden oluşan minik tanecikler var. Bu haftada 3 kez kullandığınız bir peeling. Kullanmaya başladıktan 15 gün sonra kadar cildinizin daha parlak, daha canlı, daha güzel bir hale büründüğünü görüyorsunuz. Çok sert bir peeling değil, ince bir peeling olduğu için haftada 3 kez rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Benim cildimde hiçbir irritasyona sebep olmadı. Yüzünüzdeki sadece ölü deriyi almanıza size yardımcı oluyor. Ben bu ürünü çok severek kullandım. Kullandığım süre boyunca hiçbir şekilde cildimde beyaz nokta problemi de yaşamamıştım. Şu anda bu bitti. Henüz sipariş vermemiştim. Başka peeling kullanıyordum ama cildimde ufak beyaz noktaların yeniden geldiğini fark ettim. O nedenle en kısa zamanda bu peelingden tekrar satın alacağım. Body Shop'ın yazın getirdiği bir koleksiyon serisi olan Mojito, yani Virgin Mojito serisindeki Body Sorbet'i. Ben bu ürünün kokusunu çok sevdim ama yapısını, nem vermesini hiç sevmedim. Benim cildim aşırı kuru olduğu için benim cildimin ihtiyacı olan nemi yazın bile sağlamadıysa kışın hiç sağlamayacaktır diye düşünüyorum. O nedenle tekrar Body Shop'ın bu Body Sorbet serisinden hiçbir ürünü tekrar satın almayı düşünmüyorum. Ama Body Butter'larını tabii ki de almaya devam edeceğim. Live Clean'in Pink Fire boyalı saçlar için olan şampuanı. Eğer saçlarınız benim gibi boyalıysa içeriği temiz ürünler kullanmanız lazım. Yani şampuan içerisinde hiçbir şekilde sülfat, paraben ya da silikon gibi ürünler olmaması lazım. Özellikle sülfatın hiç olmaması lazım. Çünkü boyayı saçınızdan çok hızlı bir şekilde söküyor. Benim ilk saçlarımı boyattığımda elimin ilk gittiği seri Live Clean markasının bu Pink Fire olmuştu. Çünkü içerisi %98 organik, yani bitkisel içerikli ve bunların çoğu da organik sertifikalı olduğu için ilk tercihim buydu. Mis gibi kokusu var. Çok güzel bir şekilde saçınızı temizliyor ama boyanın akmasına engel olarak bunu yapıyor. Bu ürünü tekrar satın almayı çok isterdim ama İzmir'de, Isparta ve Antalya dahil hiçbir Watsons'ta ben bu ürünü tekrar bulamıyorum. Eğer bu Pink Fire'a denk gelebilirseniz, ki kara borsa gibi bir şey, neredeyse denk gelemiyorsunuz. Kesinlikle bir şans verin derim. Bumble and Bumble'ın saça volüm veren serisindeki saç kremi. Benim saç kremlerim her zaman için şampuanlarımdan daha önce bitiyor. Ben bu üründen bir önceki alışveriş videomda da zaten söz etmiştim. Eğer saçlarınız ince telliyse, yeterince istediğiniz volümü saçlarınıza verecek bir şampuan bulamıyorsunuz ya da aldığınız volüm veren şampuanlar sadece saçınızda ancak bir gün o volümü tutabiliyorsa kesinlikle Bumble and Bumble'ın bu Thickening serisine bir şans verin derim. Saç kremiyle şampuanını bir arada kullandığınızda saçınıza verdiği volümü en az 2 gün saçınızda tutan bir seri. Saçlarınızı yumuşacık yapıyor. İnce telli saçlarda genellikle saçlara şekil vermek çok zordur. Ne yapılan maşa tutar ne de yapılan saç modeli çok uzun süre tutar. Ama bu şampuanda öyle bir problem yaşamıyorsunuz. Saçlarınızı hem yumuşak yapıyor hem istediğiniz volümü veriyor hem de o ince telli saçların daha kolay şekil almasını sağlıyor.
Eğer saçınıza volüm verecek bir şampuan arıyorsanız kesinlikle Bumble and Bumble'ın bu Thickening serisine bir şans verin derim. İki tane nemlendiriciden söz edeceğim. Zaten bunların olmadığı bir bitenler videosu herhalde henüz hiç çekmedim. Artistry'nin dengeleyici serisinin nemlendiricisi ve nem serisinin nemlendiricisi. Ben bu iki nemlendiriciyi çok severek kullanıyorum. Daha önce bitenler videomda da defalarca söz ettim bu ürünlerden. Dengeleyici serisinin nemlendiricisini daha çok ben yaz aylarında tercih ediyorum. Yaz aylarında cildim daha normal olduğu için ve çok da nemsiz olmadığı için bu nemlendirici yaz aylarında bana yeterli geliyor. Kış aylarında benim cildim yaza göre çok çok daha kuru olduğu için nem serisinin nemlendiricisini tercih ediyorum. Cildi yağlandırmadan, akneye sebep olmadan ya da gözeneklerinizi tıkamadan çok güzel cildinize nem veren ürünlerden bir tanesi. Şu anda nem serisinin nemlendiricisini tekrar satın aldım. Yaza kadar bu dengeleyici serinin nemlendiricisini tekrar satın alacağımı düşünmüyorum. Çünkü kışın bana yeterli olan nemi cildime sağlamıyor. Body Shop markasının bu papatya özlü cleansing oil'ı, yani temizleyici yağı. Bu yağ formunda olan ama suyla birleştirdiğinizde süte dönen ürünlerden bir tanesi. Ben bunu makyajımı temizlemek için kullanıyorum. Suya dayanıklı maskara da dahil yüzünüzdeki her şeyi arkasında bir böyle garip film tabakası bırakmadan çok güzel bir şekilde temizliyor. Ben bu ürünü elime 2-3 pompa aldıktan sonra bütün yüzümdeki dairesel hareketlerle uyguluyorum. Arkasından ılık nemli bir yüz havlusuyla makyajımı temizliyorum. Bittikçe tekrar tekrar satın aldığım ürünlerin başında geliyor. Makyajımı temizlemekte en sevdiğim ürün kesinlikle bu. Ultra Makeup Forever HD'nin eski formülasyonu olanı. En sevdiğim fondötenlerden bir tanesiydi. Ama bunun formülasyonunu değiştirdiler. Ultra HD yaptılar. Yeni gelen formülasyon hakkında çok da olumlu düşüncelerim olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu fondötenin altına ben kesinlikle nem veren bir bazla birlikte kullanıyordum. Tek başına olduğunda ciltte birazcık bana göre kurutma etkisi vardı. Ama altına güzel nemlendirici bir bazla bütün gün cildinizde kalan, cildinizi kusmayan, cildinizi kusursuz gören, fotoğraflarda çok güzel çıkan bir fondötendi. Şu anda elimde bir tane daha yedek aynı fondötenden var eski formülasyondan. Onu kullanmaya şimdilik devam edeceğim. Bu sürede de kendime yeni bir güzel fondöten arayışında olacağım. Fresh markasına ait olan soya özlü yüz temizleme jeli. Çok güzel, nazik bir temizleyici. Özellikle ben bunu sabahları tercih ediyordum. Çünkü salatalık gibi kokusu hem beni sabahları ferahlatıyordu hem de sabah cildime nazik bir temizleyici ya da krem temizleyiciler kullanmayı ben tercih ediyorum. Bu işin çok güzel yaptığı, içerisinde amino asitler vardı. Cildimi hiçbir şekilde Sivilcelenmeye sebep olmadı, cildimi yormadı, kızarıklık yapmadı, cildimi kurutmadı. Çok güzel bir şekilde işini yaptı diyebilirim. Bu ürünü seyahat boyuydu. Bir yurt dışı seyahatim sırasında ben satın almıştım. Çok severek kullandım ama tekrar satın almaya değecek bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Şu anda çok daha zevkle kullandığım temizleyicilerime devam edeceğim. Lush markasının dudak peelingi. Bu Sevgililer Günü için çıkan özel bir koleksiyon bir üründü. İçerisinde böyle minik küçük kalpçikler, şekercikler vardı. Bu şeker bazlı olan peelinglerden bir tanesiydi. Dudağınızı çok güzel bir şekilde ölü deriden arındırıyor. Ve bunu yaparken de cildinizi, dudaklarınızı kurutmuyor. Ben bunu çok severek kullandım. Şu anda Lush'ın başka bir dudak peelingini kullanıyorum ama buna gidip tam boy parasını vermek istemeyebilirsiniz. Çünkü şeker bazlı bir şey. Evde de şekerle yağı karıştırıp benzer bir ürün elde edebilirsiniz. Ama ben Lush'ın bu ürünlerini çok severek kullanıyorum ve tekrar tekrar almaya devam ediyorum. 3 tane maskara bitirdim. Bunlardan bir tanesi renkli maskara, mavi. Benim sevdiğim en güzel bana göre renkli maskaraları Kiko'nun bu Super Color serisinde hem de çok güzel uygun bir fiyata bulabiliyorsunuz. Benim şu anda bordosuyla yeşil de var bunda ama en sevdiğim kesinlikle mavileri. Ben bu maviyi alt kirpiklerime uygulamayı çok seviyorum. Özellikle göz altlarıma böyle lila tonlarında bir far kullandıysam çok güzel oluyor. Bu bende neredeyse 2 yıldır falan var. Yani artık atma zamanı geldi diye düşündüm. Bitmemişti ama atsam iyi olur diye düşündüğüm için artık atayım dedim. L'Oreal'in Voluminous serisindeki Extra Volume maskarası. Ben bundan daha önce favori uygun fiyat ürünler videomda sanırım söz etmiştim. Ben bu maskarayı çok çok severek kullandım. Ama ben bunu sadece üst kirpiklerimde kullanıyorum. Alt kirpiklerimde kullandığımda alt tarafa böyle gözlerimin altına dağılma yaptığını fark ettim. O nedenle sadece üst kirpiklerime uyguluyorum. Çok güzel bir volüm veriyor. Volüm veriyor ama ben daha bunu henüz tekrar satın almadım ve yakın zamanda da satın almayı düşünmüyorum. Çünkü bitirmeye çalıştığım evde bir sürü maskara var. O nedenle şimdilik tekrar satın almayacağım. Diğeri ise benim hayatımın maskaralarının başında gelen, ismi bu olmasa daha güzel olacak olan Too Faced'in Better Than Sex maskarası. Bana göre dünyanın en güzel maskarası. Kirpiklerinizde muhteşem bir uzunluk ve muhteşem bir volüm veriyor. Genellikle volüm veren maskaralar uzunluk vermez. Uzunluk veren maskaralar yeterince volüm vermez. Ama bu maskara bana göre ikisini de yapıyor. İlk aldığınızda formülasyonu çok ıslak olduğu için kirpiklerinizde birleşmeye sebep olabiliyor. Aldıktan böyle 1-2 hafta sonra istediğiniz o muhteşem formülasyona dönüyor. Ben bu maskaranın ilkini yaklaşık bir senedir kullanıyorum. Daha yeni bitti. Güzelce temizleye temizleye son damlasına kadar kullandım. Yenisini çoktan satın aldım. Çünkü bu maskara benim için olmazsa olmaz. Takma kirpik etkisi istediğimde elimin direkt gittiği maskara bu. Artistry serisindeki Intensive Serum. Bu tamamen cilt dokusunu yenilemeye yönelik olan bir serum. Valla bu ürünü sırf bitsin diye kullandım. Artistry markasının ürünlerini genel olarak çok beğenerek kullanıyorum. Ama bu ürünü Çok da sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Bu normalde bu serinin alfa hidroksi serumunun daha üstü olarak gösterildiği için ben bu ürünü almıştım. Cilt yenilenmesinde, kızarıklıkların geçmesinde, cildin kendisini toplamasında çok yardımcı olacağı yazıyordu. Bende çok ciddi akne problemi varken ben bu serumu kullandım. Tamam, cildime güzel bir nem verdi. Cildimin kendisini toplanmasına uzun süreli kullanımda etkisi gördüm. Ama böyle wow diyeceğim bir etkisi olmadı. Bundan çok daha etkili şu anda kullandığım serumlar olduğu için tekrar bu ürünü satın almayacağım. Rimmel London'ın Eastern Knob dudak kalemi. Ben bu dudak kaleminden defalarca söz ettim. Hatta dolgun, dudaklarımı nasıl dolgun gösteriyorum videomda bayağı bir ayrıntılı söz ettim sanırım. Çok güzel bir dudak kalemi. Dudaklarınızı olduğundan daha dolgun, daha güzel gösteren dudak kalemi. Ben bundan sadece buraya bir tanesini attım ama çok hızlı bir şekilde tüketiyorum ve çoktan yedeğimde 4 tane daha var. Sürekli kullandığım, günlük kullandığım dudak kalemi bu. Eğer iyi, güzel, dudağınızı daha güzel gösterecek dudak kalemi arıyorsanız kesinlikle bu Rimmel London'ın Eastern Knob dudak kalemine bir şans verin derim. Rimmel London'ın Brow This Way adlı kaş maskarasının orta kahvesi olanı. Ben bunu daha önce de söz etmiştim. Ben kaşlarım benim çok siyah olduğu için kaşlarımın rengini bir nebze de olsa kırabilmek amacıyla kullanıyorum. Aynı zamanda çok güzel bir şekilde kaşlarınızı gün boyu yerinde tutabiliyor. Ama üzerine su gelirse dağılma yapabiliyor. Onu da söylemeden geçmeyeyim. 12 TL gibi bir fiyata alabileceğiniz çok başarılı kaş ürünlerinden bir tanesi bence. YSL Touche Éclat'ın 1.5 numarası. Çok güzel sarı alt tonlu, cilde aydınlık özelliği olan bir kapatıcı. Ben yaz aylarında bunu sadece göz altlarımda kapatıcı olarak kullandım. Çok yüksek bir kapatıcılığı yok. Ama benim göz altlarımda da öyle çılgın bir morluk problemi olmadığı için çok severek kullandım. Bunu da aynı zamanda cildinizi de hani yüzünüzün yüksek noktalarına sürerek aydınlatma işlemi de yapabiliyorsunuz. Çok severek kullandım ama 105 TL gibi bir fiyatı var. Bir indirim olmadan, hani böyle %20 falan bir indirim yakalamadığım sürece şimdilik almayı düşünmüyorum. Bence pahalı yani. Hızlı bitiyor. Bobbi Brown'un göz kremlerinden Extra Eye Repair ve Hydrating Eye Cream. Bu Extra Eye Repair'ı ben sadece bu testerini bitirdim. Bunu tekrar satın almayı düşünmüyorum. Çünkü benim göz altım için bence çok kalın yapıda olan bir göz kremiydi. O nedenle bu ürünü tekrar satın almayacağım. Ama Hydrating olan, yani bu normal olan göz kremine bayıldım. Şu anda bundan bir tane daha böyle mini boyu var. Elimde tester boyu var. Onu kullanmaya devam ediyorum. O da bittikten sonra kesinlikle tam boyunu alacağım. Göz kremlerinden bir tanesi oldu. Göz altlarımı çok güzel bir şekilde nemlendiriyor. Hafif bir aydınlık veriyor ve makyajımın, özellikle kapatıcımın Pul pul olmasını ya da böyle çizgilere dolmasını engellediği için çok sevdiğim göz kremlerinden bir tanesi oldu. Ben bu göz kremini sadece gündüzleri kullanıyorum. Gece için ayrı bir göz kremi kullanıyorum. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Ama elimdeki bu ikinci minik boyu da bittikten sonra kesinlikle tam boyunu alacağım. Gene bir Artistry serisinin bunun da olmadığı bir bitenler videosu olduğunu zannetmiyorum. Bu Artistry'nin yenileyici göz kremi. Böyle tüpte olduğu için ben bunu çok severek kullandım. Ama herhalde bundan 5. ya da 6. tüpümü bitirdiğim için artık birazcık sıkıldım. O nedenle bu serinin yeni çıkan Hydra Way serisindeki göz kremini kullandım. Jel yapıda bir göz kremiydi. O göz kremini hiç sevmedim. Ondan sonra bu Bobbi Brown'ları kullanmaya başladım. Artık bunu tekrar satın almayı düşünmüyorum. Bobbi Brown bitince tekrar Bobbi Brown'dan satın alacağım çünkü. Benim bitenler videom bu şekildeydi. Sonunda genellikle ben soru cevap videolarımı Instagram üzerinden gelen sorularla yapıyordum. Ama bu ay YouTube'dan gelen sorularla yapmaya karar verdim. Aralık ayı soru cevap videosu için olan sorularınızı bana yorum olarak bu videonun altına bırakmayı unutmayın. Bu videonun altına gelen sorulardan seçtiklerimle Aralık ayının soru cevap videosunu hazırlayacağım. Değişik sorular çıkacağını biliyorum. O nedenle şimdiden sabırsızlanıyorum. Ayrıca yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.